Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir video çekeceğiz. Bugün sizlere başımdan geçen bir olayı anlatacağım. Arkadaşlar ben bir arkadaşımdan hediye balık aldım. Arkadaşımın balığı hasta çıktı. Bütün akvaryumuma hastalık bulaştı. on tane balığım öldü. Gerçekten kötü bir şey oldu. Şimdi benim ölen balıklarımın yerine aldığım damızlık balıkları göstereyim size. Şöyle bir adet dişimiz var. Bir adet erkeğimiz. Bir adet daha erkeğimiz var. Siyah. İki adet o siyahın eşleri var. Bir de bugün getirdiğim yeni gelen balıklardan dişinin bir tanesi şu dişi doğum yaptı. Bayağı bir yavru oldu. Şöyle göstereyim size. Şöyle bir sürü bayağı bir yavru balık oldu. Karideslerimiz de aynı zamanda ürediler. Karideslerimiz yavruladılar. Yeni bir karides aldım. Sarı karides. Tam belli olmuyor. Hemen bir ışık alıp geleyim. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. Işık alıp geldim. Şöyle göstereyim. Dişimiz arkasını dönmüş. Şurada da nerede o? Heh, şurada da erkeğimiz var. Dişimiz. Şöyle netleştireyim. Ha. Bakın arkadaşlar, şurada minicik bir yavru var. Belki görebilirsiniz. Çok küçük olduğu için netleşmiyor. Aha bakın, gö- gördüğünüz gibi minicik bir yavru hemen hemen şurada. Gördüğünüz gibi.
Bir adet de beklenmedik bir anda salyangoz çıktı. Muhtemelen canlı bitki almıştım. Onların içinden yumurtadan çıktı. Gördüğünüz gibi karideslerimizin de yavrusu oldu. Evet. Üremeye devam ediyorlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Böyle bir talihsizlik oldu. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.